Çünkü bizim dinimiz ikra diyordu, ilk emri binlerce kelimenin arasından oku diyordu. Biz okumadık. Biz belli bir dönem sonra da okumayı sadece dini okumalar, dünyevi okumalar diye ayırt ettik. Oysa din de Allah'ındı, dünya da Allah'ındı. Dağ da Allah'ındı, deniz de, belki Kur'an kadar bu varlık, yani maddi varlık dünyasından bahseden bir kitap da yoktu. Onu da bilemedik. Neyse geçelim. Birbiriyle uyumlu yedi gök Cenab-ı Allah yarattı. Ma tera fi halkir rahmani min tefavut. Bakın iyi dinleyin burayı. Allah'ın yaratmış olduğu varlıklarda minnacık da olsa bir kusur göremezsin, bir eksiklik göremezsin. Her şey birbiriyle son derece uyumlu ve nizamidir. Yani bir ağacın yapraklarına bakın, işte bir kelebeğin üzerindeki desenlere bakın, bir karıncanın hattı harekatına bakın. Her şey milimetrik olarak hesaplanmıştır. Bunun maksadı nedir? Ya sen aklınla, zekanla bir işe çalışıyorsun da yapamıyorsun. Bak, bütün bu şeyler kendi kendisine olabilecek olan şeyler değildir. Sana anlatılan palavraları bırak. Bunlar kendi kendine oldu, işte kendi kendine var oldular, bir evrim oldu, birbirini takip etti falan. Bırak bu hikayeleri. Sen hayatına bak. Hayatında kendi kendine olan bir şey görüyor musun? O kadar da çalıştığın halde. Cenab-ı Allah dikkatimizi bunlara çekiyor. Diyor ki bakın etrafa. Etrafta böyle en küçük, ya şu da şöyle olsaydı diyebileceğin bir otta, bir ağaçta, bir çiçekte, bir balıkta bir kusur var mı? Yok. Bakın şimdi aziz müminler, buradan şuraya geliyoruz. Madem ki Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu bu maddi ayetlerde bir kusur yoktur, bu kitabın gönderdiği ayetlerde de bir kusur olamaz. Biz onlara ne diyoruz Müslüman olarak? Allah'ın tabiatta yaratmış olduğu ayetlere kevni ayetler diyoruz, tabiat ayetleri diyoruz. Bu kitapta gönderdiği ayetlerde kitabı ayetler diyoruz. Bunun her ikisinin sahibi de birdir. Madem ki siz bu kainat aleminde Allah'ın bu hitabını dinliyorsunuz, bir eksiklik yoktur. Allah'ın göndermiş olduğu bu kitabın emirlerinde de hiçbir kusur yoktur. 50 defa deneyin, 100 defa deneyin, 100.000 defa deneyin. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var.
Bu mübarek kelamın üzerine Müslümanlar dünya gücünü kaybettikten sonra bütün dünyanın pisliği dökülmüştür. Bütün dünyanın pisliği. Hala da devam ediyorlar. Siz zannediyor musunuz ki biz barış içinde, yurtta sulh, cihanda sulh denilen bir dünyada yaşıyoruz? Sizin memleketinizdeki Kur'an kursu sayısını, hafız sayısını, İmam Hatip sayısını, ilahiyat sayısını, okuttuğunuz kitapları, eğitimdeki tarzınızı yüz binlerce incelemeye konu ediliyor. Acaba bu Türkler yeniden İslam'a dönüyorlar mı, dönmüyorlar mı? Bütün hikaye bu. Bu Türkler 10 asırdır İslam'ın bayraktarlığını yaptılar. 10 asır. Biz tarih okutuyoruz. Ne zaman başladılar? 900'lü yıllardan başladılar. Hatta 850'lerden başladılar. Abbasi Devleti'nden, Abbasi Devleti'nin bir döneminden sonra o devletin Türklerin idaredeki gücü vardır, kuvveti vardır. Orada başladılar bu işe. Abbasiler, Karahanlılar, Harzemliler, Gazneliler, Selçuklular, Eyyubiler, Memlüklüler, Osmanlılar. Bakın bu güç 10 asır düşmana karşı bu millet göğsünü siper etti, canını feda etti, bu dinin bayraktarlığını yaptı. Fakat neticede bu işi düşman cephe bizi savaş cephelerinde yenemeyeceklerini, bugün savaş cephelerinde de yeniyorlar da, yani dün için ve yarın için söylüyorum, yenemeyeceğini anlayanlar bu ruhun tekrar dirilmemesi için inanç olarak, kültür olarak, medeniyet olarak bizim güçlü taraflarımızı araştırmaya çalıştılar ve neticede şu kitabı buldular, bu kitabı. Ve İngiliz devlet adamı İngiliz parlamentosunda bu kitabı kaldırdı. Dedi ki bu kitapla bu Türklerin arasını açmazsak yarın kendimizi rahat hissetmeyeceğiz. Onun için şimdi bakın piyasada bu İslam adına ne konuşuluyor? Aziz müminler bir bakın. İşte 4 kadınla evlilik. Bakarsın koca göbekli bir adam, arkasında 4 tane kadın. Müslümanları öyle resmediyorlar. Daha nasıl resmediyorlar? Kölelik. İşte İslam köleliğe izin veriyor.
Halbuki daha geçen seneler bizim haberimiz yoktu. Yani Allah gösterdi gözümüze. Göründü ki İngiltere'nin en merkezi meydanlarında adamlar dünyada köle ticareti yapmışlar, insanları köleleştirmişler. Onunla da kalmamışlar. Kölelerin, köle tüccarlarının heykellerini kendi meydanlarına dikmişler. Biz tesadüfen onları öğrendik. Onlardan da haberimiz yok. Ama bütün dünyayı köleleştiren bu insanlar sana ne diyorlar? Ya bu İslam köleliği niye kaldırmadı? Ondan sonra bakıyorsunuz işte Müslüman çarşaf, sarık, fes, kalaşinkov, gericilik, ne bileyim ne kadar böyle iğreti sıfat varsa Müslümanların üzerine yapıştırıyorlar. Niye yapıştırıyorlar? Madem ki bu din gücünü kaybettiyse, bu millette bu dinin arasını açmak için, bakın kitap öyle diyor. Tekrar okuyorum. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tipâkâ. O bütün gökleri nizam içerisinde Allah yarattı. Ma tera fî halkir rahmâni min tefâvüt. Allah'ın yarattığında ya şu da şöyle olsaydı daha güzel olurdu diyeceğim bir şey yok. Her şey doğrudur. Ha senin nefsin ağır gelir, benim nefsim ağır gelir Ramazan'da oruç tutmak, malından zekat vermek, ondan sonra 5 vakit namaza gelmek. Ağır gelmesi başka bir şey, güzel olması başka bir şey. Bakın Allah, baştan da söylediğim yüce rahmetiyle bizlere acıdı da bu dini gönderdi. Bu dini göndermeseydi dünya kan çanağına dönecekti. Nitekim dönmüş de. Bizim dünyadaki büyük devletimiz Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra iki tane dünya savaşı çıktı. Bunların bir tanesi Birinci Dünya Savaşı, bir tanesi İkinci Dünya Savaşı. Üçüncüsü de niye çıkmadı diye sorarsanız, adamların her dediklerine evet dedik. Adamların her dediği başımızın üstünde yeri var dedik. Şu veya bu isimler altında dedik de onun için çıkmıyor. Bugün Allah korusun öyle bir noktaya geldik ki Cenab-ı Allah bunların iç yüzünü Filistin üzerinden bize gösterdi. Bunların iç yüzünü Türkistan üzerinden bize gösterdi. Ey müminler, Müslümanlar, bu dünyada yapacağımız görevler vardır. Herkes kendi görevine sahip çıkması lazımdır. Herkes kendi hesabına sahip çıkması lazımdır. İlk önce de çocuklarımıza sahip olmamız lazım. Çocuklarımıza.
Bakın ben söylemesi ayıptır da 3 ay oluyor emekli oldum. Eğitimin bütün kademelerinde de çalıştım. İlkokuldan, burada başladım, bu ilkokuldan, üniversite, işte doktora, yüksek lisans, neyse Allah nasip etti profesörlüğe kadar bütün o kademelerinde çalıştım. Bütün kademelerinde söylenen şey şudur: Allah yoktur. Allah yoktur. Sadece din dersi kitaplarında, din kültürü kitaplarında küçük bir takım kayıtlar vardır. İşte Allah şudur, Allah budur şeklinde. Şimdi ben şunu anlatıyorum. Diyorum ki bak bu kitap bize fikir özgürlüğünden bahsediyorlar. Bize herkes fikrini rahatça söylesin diyorlar. Bakın bu kitap ne diyor bu kitap? Diyor ki Vehiye Ramim. Hocam onu bir oku. Vehiye Ramim'in bir, Nurullah Hoca, Vehiye Ramim var ya Yasin'de. Onun bir ayet başlangıcı hatırlıyor musun?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Heh, orayı bir oku bakayım ben.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول.
Biraz yukarıda kaldı Vehiye Ramim. Yani neyse hocam az geriden başladı. Şöyle söyleyeyim. Vehiye Ramim şu demek. Biz, o kafirler diyor ki, biz işte çürümüş kemikler olduktan sonra, toz toprak olduktan sonra mı dirileceğiz? Bakın Kur'an onların bu düşüncelerini kendi kitabında belirtiyor. Başka düşüncelerini de belirtiyor kafirler. Mesela onlar Kur'an'a ne diyorlar? Ya bunun peşinden ne gidiyorsunuz? Kur'an birçok yerde onların düşüncelerini şöyle belirtiyor. Galu esatirul evvelin. Bu kitap eskilerin masallarıdır, hikayeleridir ya. Masal anlatılıyor. Şimdi Kur'an bir bunu anlatıyor, bir de bundan sonra neyi anlatıyor? Kendi görüşünü anlatıyor. Fakat bu adamlar Kur'an'ın 1500 sene önce bize getirdiği fikir özgürlüğünün zerresine sahip değiller. Bunlar demiyorlar ki ya tamam bu işler kendi kendisine oldu. Bu bir görüş. İkinci görüş de şudur. Ya bu alemi yaratan bir, tamam kendi kendisine oldu ama bu alemi yaratan bir kudret var, bir güç var, yaratıcı bir kuvvet var. Bunu da yanında söylemiyorlar. Ve insanlarımızın hepsini materyalizme doğru sürüklüyorlar. Biz de bunu iyi dinleyin. Küfrün Olgun meyveleri henüz ortaya çıkmadı. Hala çıkacak. Bak bugün Türkiye'de boşanma oranları %35'e çıkmıştır. %35 bu korkunç bir rakamdır. Evlenen 3 kişiden birisi, evlenen 3 kişiden birisi boşanıyor. 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda. Allah korusun bu rakam yukarıya da doğru çıkıyor. Niye çıkıyor? Biz kendi inançlarımızı, kendi örfümüzü, kendi medeniyetimizi kaybettik. Kaybettik ve çürüme ve hastalık başladı bir yerden. Öyle yani cemiyette bu kadar tuhaf olaylar oluyorsa bir Müslüman cemiyetinde bu görünen tuhaf olayların sadece turfandaları, bizim köylüler olarak siz iyi bilirsiniz yani ağacın ilk önce turfanda meyveleri olur, ilkleridir. Biraz tatlıdır ama küçüktür. Daha sonra büyük meyveler, hakiki meyveleri olan ağaçlar ürünlerini verirler. Bu da küfrün turfanda meyveleridir henüz. Turpun büyüğü arkadadır, arkadan gelecektir. Allah korusun. Bizi onlardan kurtaracak bir yeniden dirilişe ihtiyacımız vardır. Yeniden İslam'a dönüşe ihtiyacımız vardır. Bu dönüş böyle zoraki bir dönüş değil. Gönüllü olarak, isteyerek, çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle, toplumumuzla, milletimizle İslam'a yeniden bir dönüşe ihtiyacımız vardır. Kapatın orayı. He. Aksi halde bizim şu kadarcık yaşamamıza bile müsaade etmeyecekler. Özetliyorum. Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Bakın Allah'ın yarattıklarında bir kusur görebilir misiniz? En küçük bir kusur göremezsiniz. Gözünüzü çevirin, bakın çevreye. Gözünüz o yukarılarda bir çatlak falan göremez. Ha bu kitabı gönderen Allah'ın emirlerinde de bir çatlaklık bulamazsınız. Bir kusur varsa o kusur sizin anlayışınızdadır. Bir kusur varsa onu, o dini size anlatan bizim anlayışımızdadır. Allah'ın dininde böyle bir kusur olamaz. Çünkü Allah noksan sıfatlardan uzaktır. Sübhanallah'ın manası budur. Sübhane Rabbiyel Azim'in manası budur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin manası budur. La ilahe illallah'ın manası budur.
Bu dinin emirlerine, bu dinin yasaklarına öyle bir adamın kanunları gibi, bir adamın prensipleri gibi, bir adamın ahlakı anlayışı gibi bakmak işin en zayıf tarafıdır. Bu sonsuz kudretin, hikmetin, bilginin sahibi Cenab-ı Allah'ın emirleridir. Ve bu emirler olduğu müddetçe dünya huzur bulacaktır. Bu emirleri kaldırdığınız zaman dünya bir kan çanağına dönecektir. Bugünkü alametler onu gösteriyor. Dünya insanların birbirlerini yağmaladığı bir savaş alanına dönecektir. Allah korusun, alametler bunu gösteriyor. En azından biz Müslümanlar olarak bunu görmemiz, bunu göstermemiz lazım gelir. Allah'ın kitabına, Allah'ın emrine dönmemiz lazım gelir. Eğer Allah'ın emrine dönmezsek, yine Kur'an'daki ifadeyle hızyın fid dünya vel ahire. Bizim için hem dünyada bir rezillik vardır, hem de ahirette bir yüz karalığı vardır. Çünkü biz bu dinin söylediğim gibi 10 asırdır temsilciliğini yapmışız. Bizim üzerimizde bu kadar durmalarının sebebi boşuna değil, adamlar adımlarını bilerek atıyorlar. 10 asırdır bütün İslam dünyasına önderlik yapmışsın. Seni yok etmeleri lazım, sendeki imanı almaları lazım, seni dinden uzaklaştırmaları lazım. Bu oyun değil, bu eğlence değil. Adamların hesapları bunun üzerine. Cenab-ı Allah cümlemizi böyle bir şuura, böyle bir anlayışa ulaştırsın. En azından şahsen İslami yükümlülükleri gücünün yettiğince yapabilen, yerine getirebilen insanlardan eylesin. Ailemize İslami bir renk versin. Ailemizden önce bizim hareketlerimize, davranışımıza, duygularımıza, düşüncelerimize, konuşmalarımıza İslami bir renk versin. Sonra ailemize bir renk versin. Sonra toplumumuz Allah'ın renkleriyle renklensin. Sonra da insanlık, ya işte doğru yol budur, insanlık budur, medeniyet budur, güzellik budur desin de biri de bizim sebebimizle İslam'a gelsin. İnsan için en büyük bahtiyarlık da budur. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.